Hamsi geldi hamsi, iri hamsi var abi. İstavritçiler, hamsiciler. Tazeciler.
Al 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 al. Gel gel gel. Kaliteye gel.
Kilo 150 dedik abi. Hamsi de istavrit de abi. 250 ha? 150 abi.
Yani Trabzon'dan geliyor taze balık. Sabah geliyor, akşama kalmıyor. Yani taze veriyoruz abi. Halkı mutlu ediyoruz.
Fiyatlar nedir?
Abi fiyatları ekonomiyi düşünerek yapıyoruz. Normalde 200 TL diyorlar. Biz 150 TL yapıyoruz. Hani satılsın, halk yesin.
Nasıl, hamsi bol mu?
Yani bu sene fazla yok. Yani Trabzon'dan gelmiyor. Yani herkes alamıyor.
Nereden geliyor bu hamsi?
Balıklar Trabzon'dan geliyor abi ama öyle herkes alamıyor yani.
Niye yani?
Orada herkese vermiyorlar işte balık abi. Mesela gidip de alamıyor herkes. Bu sene az çıkıyor abi. Geçen sene daha iyiydi yani. Geçen seneden bu seneye bakılırsa geçen sene daha güzeldi.
Düşüş nedir? Yani onunla ilgili herhangi bir şey söylüyorlar mı? Neden bu sene az
Çıkmıyor abi. Yani denizlerden balık çıkmıyor, gelmiyor.
Erzincanlı hangi yörenin balığını daha çok seviyor?
Trabzon abi. Genelde hepsi Trabzon'a bakıyor abi. Yani diğer taraflar pahalı olduğu için ya da bir de tadı kötü olduğu için, mesela İstanbul, Ege tarafında kötü olduğu için almıyorlar. Genelde Trabzon'u tavsiye ederler.
Bir de istavrit satıyorsunuz.
Evet, bir de istavritimiz var.
Fiyatı nedir istavritin?
Onu da 150 diyoruz abi.
Hamsi ile istavrit aynı fiyat.
Aynen abi.
Alabalığı çok güzel, süper, tazesi. Hamsi fiyatına bugün hamsi fiyatına 200 lira diyoruz. Halk yesin. Sadece halk yesin bugün.
Nereden getiriyorsunuz alabalığı?
Çayırlı.
Çayırlı.
Evet. Çayırlı, Saraycık kendi tesislerimizden geliyor bunlar. Harika, mükemmel. Bu havuz üretim, kendi üretimimiz. Öyle vatandaş da uygun, vatandaş da yesin.